Selam dostlar. Bugün Aksaray Ihlara Vadisi'ndeyiz. Bu kanyonu baştan sona patileyeceğiz.
Yılan çıkmaz değil mi burada?
Ne yılanı, hadi Nazlı, hızlan biraz. Bu ne böyle, emekli gezmesi gibi.
Patilerimin manikürü bozulmasın diye uğraşıyorum.
Kıpırdama. Vadinin en tehlikeli canavarını gördüm. Şimdi onu.
O bir kertenkele patican. Bırak da güneşlensin hayvan.
Nazlım atla, ne bekliyorsun? Alt tarafı su, asit değil.
Biz kediler ne zamandan beri suyu sever olduk.
Bak dostlar, bu freskte kedilerin kutsallığı anlatılıyor. Şu elinde balık tutan adam kesin bir kediye adak adıyor.
Klimalı yer buldum. Sakın beni rahatsız etme.
Bak Nazlım ne diyeceğim. Bunu yersek dönüş yolunda seni sırtımda taşırım.
Anlaştık.
Hadi be Nazlı, daha yolun yarısındayız. Tembellik yapma.
Patilerime kramp girdi. Masaj yaparsan belki yürürüm.
Dostlar, Ihlara Vadisi'nde patiledik. Yorulduk ama değdi. Bugünlük macera bu kadar. Yarın.
Sırtımda taşıyacağım demiştin, sözünü unuttun sanırım.